Bugün sizlere oversize kabanlarımızı nasıl vücudumuza uygun şekilde bağlayarak veya giyerek kombinleyebilirsiniz, kullanabilirsiniz, onlardan bahsedeceğim. Vücut şekline göre bağlama tipi aslında çokça önemli. Neden önemli? Çünkü basen ve bel orantısı çok fazlaysa, yani basen çok geniş ama bel çok ince ise bağlayarak kullanım çok fazla önerdiğimiz bir şekil değil. Neden derseniz çok fazla şöyle yapayım. Mesela hiç önümü bağlamadan bağlayayım. Size sanki çok daha geniş bir basenim varmış gibi bağlayayım. Şimdi şöyle düşünün. Basen çok geniş olduğu zaman, bel çok ince olduğu zaman sanki daha genişmiş gibi gösterecektir bağlayarak kullanım. Bağlayarak kullanımı kime öneririz? Bel ve basen orantısı daha azsa, yani basenlerle bel birbirine yakın orantıdaysa işte o zaman öneririz. Tüm vücut tiplerinde öneririz veya büyük bedenlerde öneririz ki beden oversize bir şeyin içerisinde olduğundan daha geniş gözükebilir. Büyük bedenlerden bahsediyorum. O zamanlarda önerebiliriz. Yani bağlayarak kullanım basenli kadınlar için aslında uygun bir yöntem değil. Peki basenli kadınlar ne yapmalı? Birincisi, nasıl kabanı rahat bırakırsanız ve ona bir pelerin edası verirseniz ve bunun için de kumaşın çok olması lazım. Yani oversize olması lazım kabanın ki basene bir yerlerden yapışmasın. İçinde ne olduğu gözükmesin ama ön taraftan bacak boyunu da göstermeye devam etmemiz gerekiyor. Yani bir bacak boyu olduğunu gösterip mümkünse bel ince olduğu için dikkati oraya toparlayıp bunu bir açıklıkla yapabilirsiniz. Bunu bir kemerle yapabilirsiniz. Dikkati en ince yere çekerek geri kalan kısmı pelerin gibi bırakarak hareket ettiğinizde, çünkü bakın şöyle baktığınız zaman içinde ne olduğu belli değil ama bağladığımız zaman burada bir basen ve popo olduğu belli oluyor. Demek istediğimiz şey bu. Böyle olunca gizli kalıyor. Yani basenli kadınlarda e, düz bırakmak her zaman daha iyi bir çözümdür. Peki kışın ne yapacağız? Üstüne büyük oversize şallar bağlayarak, e, bu da kabanla beraber bir ahenk içinde olması için, kaban büyükse şal da büyükse çok daha iyi duracaktır. Oversize şallar bağlayarak göğüs kısmını rahatlıkla soğuktan koruyabilirsiniz. Farklı şekillerde de bağlayabilirsiniz. Kabanları açıkken giyme yöntemlerinden bir diğeri de bir çapraz çanta bağlamak. Böylelikle hem önünü bağlamamış oluyorsunuz. Yani basende ilgi hala yok. Ve bir basenden daraltmadığı için, hatta baseni bir tık gizlediği de için çapraz çantalar tercih edilebilir. Ve de burada çapraz bir bölme yaptığı için bunu bir siyahla da bölebilirsiniz.
Her zaman bir bel varmış. Bakın burada bir bel oyuntusu ortaya çıkarıyor. Arkadan da fark edersiniz bu kadının bir beli var. En azından o gözüküyor. E, bu da başka bir yöntemdir ve rüzgarlı günlerde önünüzün açılmamasını da sağlayacaktır. Böylelikle ince, uzun bir hat yaratarak sanki olduğunuzdan daha ince, daha uzunmuşsunuz gibi bir algı yaratabilirsiniz. Ve dediğim gibi burada illa bir açıklık olmasına gerek yok. Burada bir kemer veya bir pırıltıyla veya uzun bir kolyeyle dikkati tamamen bu ince kısma çekebilirsiniz. Anlatacağım şey ise beden küçükse ve kabanı, yani oversize bir kabanı bedeni küçültmek istiyorsanız ne yapabilirsiniz? Birazcık da ondan bahsedeyim. Şimdi şöyle düşünün. Arkada sanki kabanın bir plisesi varmış gibi. Bakın plise yarattık. Gördünüz mü? Buradan bağlayarak burada bir bel hattı oluşturuyorsunuz bunu yaptığınız zaman. Yani sanki burada bir ince bel varmış efektini yaratmış oluyorsunuz bunu yaptığınız zaman ve bakın kabanın bedeni küçüldü. Yani bu bir taktiktir. Eğer ki önünüzü açmak istiyorsanız veyahut e, kabanın bedenini küçültmek istiyorsanız burada orantılayarak tabii ki daha az da küçültebilirsiniz. İlla çok fazla küçültmek zorunda değilsiniz. Tamamen kapanacak kadar da küçültebilirsiniz. Bu kabanın gördüğünüz üzere boyutunu nasıl küçülttü ve arkadan bir bel hattı yarattı. Bu bir yöntemdir. Diğer bir yöntem ise eğer ki önü kapalı giymek istiyorsanız, yani sütun vücut tipi dediğimiz vücut tipine sahipseniz, yani belle kalça oranı birbirlerine yakınsa nasıl kapatabilirsiniz ve küçük bir bedenseniz nasıl yapmalısınız? Bunu bir sanki bir kruvaze elbise, elbiseymiş gibi bu şekilde bağlayarak kullanabilirsiniz. Yani e, düğmeleri bağlamak zorunda değilsiniz. Düğmeler sizin için bir aksesuar olarak kalabilir. Hatta isterseniz iptal bile edebilirsiniz. Bu şekilde bağladığınız zaman be-, e, kabanın bedeni küçülecektir. Oversize bir kabanı taşıyamadığınızı düşünüyorsanız da mutlaka altına ya kalın tabanlı bir bot ya da topuklu ama oldukça kalın, e, topuklu olmalı ki bu kadar hacmi incecik bir topukla bitirmek doğru olmaz. O da olduğundan geniş gösterecektir. Göz yanılması yaratacaktır. Yine kalın bir topukla bot da olabilir, çizme olabilir. E, bu tip şeylerle birleştirmek çok daha doğru olacaktır. Ya da düz taban giymek istiyorsanız da kalın tabanlı spor ayakkabıları ve botları tercih edebilirsiniz. O zaman daha iyi taşıdığınızı fark edeceksiniz. Görüşmek üzere.